2014 yılında HDP'nin çağrısıyla binlerce kişi sokağa dökülmüş. İstanbul, Ankara ve Diyarbakır başta olmak üzere 35 ildeki yasa dışı gösterilerde sivil halk ve kolluk güçleri hedef alınmıştı. 37 kişinin öldürüldüğü Kobani olaylarının fitilini ateşleyen mesajın HDP'ye sokakları karıştırın şeklinde terör örgütü PYD'den mail yoluyla geldiği ortaya çıktı ve o mail dava dosyasına girdi.
HDP çağrıda bulundu. İstanbul, Ankara, Bursa ve Diyarbakır'ın da aralarında olduğu 35 il 96 ilçede hem kolluk kuvvetleri hem de siviller hedef alındı. 37 kişinin öldürüldüğü 6-8 Ekim Kobani eylemlerinde fitili ateşleyen emrin terör örgütü PYD tarafından HDP'ye verildiği ortaya çıktı. Suriye'deki iç savaşı fırsat bilen terör örgütü DAEŞ'in Kobani'ye saldırması üzerine Ekim 2014'te HDP halklarımıza acil çağrı başlığıyla yayımladığı bildiride sokağa çıkma çağrısında bulunmuştu. Çağrıyla birlikte İstanbul, Ankara ve Diyarbakır başta olmak üzere 35 ilde yasa dışı gösteriler başladı. Siviller ve kolluk kuvvetleri hedef alındı. Terör eylemlerinde 37 kişi hayatını kaybetti, 761 kişi yaralandı. Yüzlerce kamu binası tahrip edildi, binlerce ev ve iş yeri yağmalandı. Tüm bu yaşanan terör olaylarının baş sorumlusu HDP'ydi. HDP'ye çağrının nereden geldiği de soruşturma kapsamında ortaya çıktı. Terör örgütü PYD, HDP'ye fitili ateşleyen mail göndermişti. HDP-PYD işbirliğini belgeleyen delile tutuklu sanık eski HDP MYK üyesi Bircan Yorulmaz'ın bilgisayarından ulaşıldı. HDP'ye gönderilen mail İngilizce olarak kaleme alınmıştı ve halklarımıza acil çağrı başlığı taşıyordu. Kobani'de binlerce sivil katliam tehdidi altında, şimdi harekete geçme ve Kobani'de yaşanacak büyük bir katliamı engelleme zamanı şeklinde devam ediyordu. Yani HDP terör örgütü PYD'nin çağrısına harfiyen uymuştu. Terörün siyasi uzantısı olduğunu bir kez daha belgelemiş oldu.